Kahramanmaraş'ta korkutan deprem. Kandilli büyüklüğünü dört virgül altı olarak açıkladı. Kahramanmaraş'ın Tevekkeli ilçesi merkezli şiddetli bir deprem oldu. Kandilli Rasathanesi, depremin büyüklüğünü dört virgül altı olarak duyurdu. Çevre illerde de sarsıntı hissedildi. Türkiye'de deprem gerçeği kendisini zaman zaman hissettirmeye devam ediyor. AFAD verilerine göre ise, bugün saat sıfır dokuz on bir sıralarında Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesi yakınlarında dört nokta dört büyüklüğünde deprem meydana geldi. AFAD'dan depremle ilgili yapılan açıklamada, Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesi yakınlarında saat sıfır dokuz on birde dört virgül dört büyüklüğünde bir deprem meydana geldi, ifadelerine yer verildi. İlk belirlemelere göre yıkılma yok. Deprem, çevre illerden de hissedildi. Bölgeden gelen ilk verilere göre herhangi bir yaralanma ya da yıkımın olmadığı bilgisi verildi. Birçok vatandaşın sarsıntının etkisiyle kendisini dışarı attığı kaydedilirken, ekiplerin her ihtimale karşı olay yerine geçtiği belirtildi. Kandilli verilerine göre depremin büyüklüğü dört nokta altı. Kandilli Rasathanesi'nin depremle ilgili verileri de aktarıldı. Kandilli'nin verilerine göre saat sıfır dokuz on bir sıralarında Kahramanmaraş'ın Tevekkeli ilçesinde meydana gelen depremin büyüklüğünün dört nokta altı olduğu kaydedildi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.